Osman kalyoncu Sinop, emret komutanım.
Vay, çakı gibi asker olmuş benim oğlum.
Baba, vatan bize, ailemiz de her zamanki gibi sana emanet.
Kolun çok kötü. Dikkat et, tamam mı oğlum kendine?
Anne, en kısa zamanda buradayım inşallah.
Acı bir son dakika gelişmesi: Şırnak'ta el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu bir askerimiz şehit oldu.
Baba, vatan bize, ailemiz de her zamanki gibi sana emanet. Anne bak, bileğim iyileşti.
Yavrum.
Hanım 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 hanım.
Yavrum, çocuğun kolu iyileşmiş.
Hanım, kimse yok orada. Oğlumun şehit oldu. Yapma böyle.
Sen oğlunu geri
En kısa zamanda buradayım inşallah.
Say annem, ben ölünce belki vatan sağ olur.